Böyle göstermeye çalışacağım. Harika arabalar var değil mi Benan?
Evet, evet.
Bunları tertemiz yaptık, pırıl pırıl yaptık. Yerine yerleştireceğiz şimdi.
Wow! Wow, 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 wow.
Çok güzel.
Wow! Büyük sürü.
Benan, sana bir fikrim var. Abin uyuyor. Onun hiçbir zaman oynamamıza izin vermediği arabalarını alıp temizleyelim mi?
Evet.
Bayağı toz olmuştu. Ne dersin?
Evet ama birazcık da oynayacağız masaya koyup, değil mi?
Birazcık oynarız tabii. O uyuyor çünkü. Uyanık olsa bize asla izin vermez. Yok çizilir efendim, yok kırılır efendim. Hiç izin vermiyor. Gel şimdi arabaları toplayıp hepsini buraya getirelim. Silelim arabaları, hem de biraz oynarız, olur mu?
Evet.
Hadi Benan, koşalım. Ben sana bir tepsi ayarlamıştım. Bütün arabaları tepsiye koyalım.
Tamam.
Ve abinin haberi olmadan bu temizliği yapmış olalım.
Hem düşme. Hem düşmeden.
Arkadaşlar arabalara bakar mısınız? Hepsi ne kadar da tozlu, ne kadar da tozlu. Şimdi biz bunları temizleyeceğiz, tertemiz yapacağız. Benan tek tek hepsini tepsiye dolduracak. Hadi bakalım.
Ya da nasıl dolduracağım?
Taşıması daha kolay olur. E, sen almak istediğinde nasıl alıyordun? Dur ben de sana yardım edeyim bari. Buraya birazcık masanın üzerine çıkabilirsin.
Evet evet.
Oo, şu sarı muhteşem araba Kerem'in tasarımı. Kerem bazı kalemlerle bunlara kendi özel şekiller yapıyor.
Evet evet bir tane de ben kendim arayayım be anne.
Of. Tamam al sen de yap. Ben sana yardım ediyorum sadece.
İyi tamam.
Beraber yapıyoruz arkadaşlar, dolduruyoruz arabaları. Benan da masanın üstüne çıktı ama ben yanında olduğum için izin veriyorum. Yoksa izin vermem. Ay, size Benan'ın en sevdiği arabayı göstereceğim şimdi. Bakar mısınız? Çok güzel pembe bir araba. Hadi hadi dolduralım bunları sepete.
Ay,
Ay, şuranın tozuna bakın. Acayip tozlanmış. Çok kötü olmuş. Şimdi
ay ne güzel annem oy.
mor araba mı? Göstersene bize.
Bak.
Çok güzel. Sen de bu tek parmağına da şey sürmüşsün. Lacivert oje.
Evet.
Ablası yapmış.
Ay. Ay.
Ay, bunları da abin çiziyor. Ne kadar güzel çizmişsin Kerem.
Aman.
Ben de yeni görüyorum onu. Hepsini üst üste koymayalım. Çizilirse Kerem bizi öldürür, öldürür. Değişik değişik arabalar. Acele edelim bence, uyanır. Uyanır da gelir. Yapıyoruz hepsine bir şeyler, dolduruyoruz. Şuna bakın ya, bizim çocukluğumuzda şimşek neydi o? Kara kit. Neydi, bir şeyler vardı. Kara şimşek. Hah, buldum. <laughs> Kara şimşek. Şimdi bunları beraberce balkona taşıyalım. Orada bir güzel silelim.
Evet, bu kadar.
Başka kalmadı. Hadi in aşağı dikkatlice. Ben seni tutayım, elini tutayım, gel.
Aman Allah'ım, sandalyeye ineceğini sanmıştım. Ne yaptın sen? Küçük pire. Zıplayan, zıplayan küçük bir piresin sen.
<laughs>
Arkadaşlar arabaları götürüyoruz. Bunların yanında daha değişik arabalar da çıkıyor. Şekli değişik değişik. Kerem onları beğenmiyor. Benan'a veriyor. Bunlar özel koleksiyonmuş. Bize de hiç elletmiyor. Ne yapacağız şimdi Benan? Bunları alacağız tek tek.
Ben bir tane, ben hepsini söyleyebilir miyim? Sen bana yardım et.
Tamam, bazılarını sen bazılarını da ben yapayım. Ne olacak ki? İşte ben sana ıslak mendil veriyorum. Al bakalım. Güzel bir şekilde bütün arabaları tek tek silelim.
Ben bunu,
Sildiklerimi de size yakından da gösterebilirim bazılarını da. Of, şu arabanın güzelliğine bakar mısınız arkadaşlar?
ben de sildiklerimi size.
Çok güzel.
Anne ben de arkadaşlara sildiklerimi gösterebilirim bir kere anne.
Peki ya şuna ne demeli? Tamam anneciğim, eyvah bir taneyi düşürdük bile.
Allah sana.
<laughs> Arabaya ne oldu acaba? Hiçbir şey olmamıştır umarım. Yoksa Kerem bizi öldürür. Siliyoruz işte böyle pırıl pırıl oluyor. Senin sildiğine bakalım.
Bak.
Oo, o da çok özel bir araba biliyor musun?
Biliyorum.
Hot Wheels koleksiyonu.
Evet aslında.
Daha da daha da bir sürü alıyor, bir sürü alıyor. Daha çok aldıkları da var da. Onları da başka yere koymuş, göremiyoruz şu anda. Siliyorum ben. Ay, benim şöyle bir arabam olsun isterdim gerçekte.
Ay o galiba spor arabasıdır.
Minik.
Çok hızlıydık. Ben, benim midem bulanıyor. Hızlı oynayanlardan senin olsun.
<laughs> Bu spor araba değil yahu. Bu küçük bir kamyonet.
Ee, tamam.
Ama bunların çoğu spor araba Benan, doğru söylüyorsun. Demek sen hızı sevmiyorsun değil mi?
Hı hı. Benim midem bulanıyor çünkü ben hastayım.
Peki
Bana geçmiş olsun diye.
ya geçmiş olsun Benan. Peki araba kullanırken emniyet kemeri takmayan babalara, annelere ne söylemek istersin?
Emniyet kemerinizi takın, bak kızmaya başlıyorum.
Hmm, takmazlarsa başlarına ne gelir?
Direksiyonu kırırlar bir de kendileri. Havaya uçup giderler bomboş gibi.
Bomboş gibi, hiçbir yere bağlı değilmiş gibi savruluruz, değil mi? Emniyet kemerimizi her zaman takmalıyız.
Ben bir kere olmuştum.
Çocuklar da <laughs> evet, çocuklar da e, otokoltuğuna oturmalı.
Ama evet ama anneannemin yaşadığı yere gelmiştik bile. Ama durduğumuz için ben annem koltuğundan sıkıldığım için çıkardı. Ama ben
O bir sefer olmuştu. Evet, çünkü çok uzun bir yoldu. Sen de sıkılmıştın. Artık yaklaşmıştık da Dalaman'a. O yüzden ben seni çıkarmıştım. Evet. Şimdi sen görüyorum sadece bir tane arabayı siliyorsun.
ama benim
Ben de bak bu kadar araba sildim. Aa, devam etsene, hızlı olsana biraz. Şimdi abin uyanacak, bizi haklayacak yani. Silmeye devam, silmeye devam. İşte gerçek yarış arabasını siliyorum beyler. Arabaya bakın. Çok güzel.
ben de spor arabası buldum bir Bu spor arabası.
Tabii ki senin sildiklerin de spor araba. Bunların çoğu spor araba zaten. Spor arabaların özelliği nedir?
Hot Wheels koleksiyonu Hot Wheels.
<laughs> Hızlı giderler değil mi? Çok hızlı giderler. Evet, özel arabalar bunlar. Ben de bezimi değiştiriyorum tabii sık sık.
Benim iki tane pıyıl pıyıl oldu anneciğim. Birazcık köpük köpük kalmış tabii. Islanmış.
Olsun, benimkiler de köpük köpük oluyor ama sonra kuruyunca gidiyorlar. Pırıl pırıl oluyorlar. Devam edelim.
Evet.
Çabuk olalım, çabuk olalım, devam edelim.
Bunlar ben beyazı arıyorum.
Beyaz araba, evet. Aslında ben bunların markalarını da biliyorum hepsini de şimdi söylemeyeyim, neyse.
Çünkü sürpriz olsun arkadaşlar yani. Bulurlarsa kıskanırlar. Bizden isterler. Hepsini alırlar.
Hiç kimse bizden istemez bu arabaları. Bunların bazıları çok özel.
Şaka yapmıştım ben zaten.
Şaka yaparsın tabii. Bunların bazıları çok özel. Koleksiyonerler bunları biriktiriyor. Pek de bulunmayan arabalar. Ya çok güzeller hepsi. Hepsi çok güzeller. Bir tane de böyle kamyonet var yine şunun aynısı.
Polis arabasına benziyor.
Bakar mısınız kamyonete?
Anne. Bu polis arabasına benziyor.
Bakayım, gösterir misin? Oo, doğru söylüyorsun. Ben de şuna bayıldım ya. Şuna bayıldım. Gerçekte benim de böyle olsa değil mi?
Ama sen kız değilsin.
Şu da son zamanlarda trafikte çokça gördüğümüz Tesla.
Ama o senin, o sana uygun değil. Sen erkek değilsin. Sen kızsın.
Aa.
Sana şunu verelim biz.
He, tamam, pembe olanı.
O da çok güzel.
O da olur.
O, o harbi çok mükemmel.
Evet, o da olur tabii. O Barbie filminin arabası zaten. O da olur. Onu da beğenirim yani, olabilir. Şimdi bunların hepsini güzelce sağ salim silelim, yerine yerleştirelim. Nasıl gidiyor Benan? Kaç tane sildin?
Ben bu kadar silebilirim. Çünkü sen zaten hepsini söyledin.
Tamam. Bunları şimdi tek tek e, tepsiye yerleştirelim de taşıması kolay olsun. Çok uğraşırız yoksa.
Evet.
Hadi şimdi sen yerleştirme konusunda bana yardımcı ol. Güzel güzel sıra sıra dizer misin? Sıra sıra yerleştirelim. Bak şöyle şöyle.
Sen de bana yardım et anne.
Hı hı, yardım ediyorum zaten.
Vay.
Vay, en hızlısını mı buldum? Bunlardan bir tanesi de premium denen cinsten şu yani.
Evet.
Şunu odaklayalım. Evet. Bu premium.
Kırmızı benim en sevdiğim renk. Ben çünkü kırmızı aldım. E, bu da en mükemmeli. Bakın size göstereyim.
Evet, çok güzelsin. Araban da çok güzel.
Oy oy oy.
Şunun farlarına bakın. Örümceğe benziyor, ne değişik.
Evet, nereye? Örümceğe benziyor. Oy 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 oy.
Ay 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 dur ben sana yanaştırayım bunları. Yanaştırayım, yanaştırayım. Aslında hepsini böyle, neyse ben onu sonra yaparım. Tek tek böyle sırayla dizelim. Hepsini böyle tek tek geçirelim diyecektim ama biraz acele etmeliyiz. Abin gerçekten çok kızar bize. Bir de yavaş olabilir misin? Çizilir bence.
Tamam tamam.
Hmm. Eğlenceli bir işti değil mi?
Evet evet. Şöyle dursun neyse.
Yavaş ol, nazik ol. Aman çizmeyelim. Son kalan arabamız klasik bir otomobil.
Tepsi alalım şöyle ya anam. Anne bitti. O uyandı galiba.
Başka şey yapacağız şimdi. Bence de uyanmış olabilir şimdi. O bize kızmadan şurayı bir silelim de yerleştirelim. Evet arkadaşlar, az önce arabalarımızı temizledik. Ben şimdi size hepsini tek tek böyle göstermeye çalışacağım. Harika arabalar var değil mi Benan? Bunları tertemiz yaptık, pırıl pırıl yaptık, yerine yerleştireceğiz şimdi.
Wow! Wow, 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 wow.
Çok güzel.
Wow! Büyük sürü.
Bir sürü, evet arkadaşlar, bugün de videomuzun sonuna geldik.
Ben bunları düşürüp oynamasım geldi.
<laughs> Oynayasın mı geldi? Oynarız şimdi biz. Ee, ne demek istersin, ne söylemek istersin arkadaşlarımıza? Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bilmiş Benan T V'ye abone olun arkadaşlar.
Hayır. Evet ama onu sadece onu diyeceğim. Bir de başka bir şey diyeceğim.
Söyle bakalım.
Like atmayı, abone olmayı ve ben Arzu T V'ye de abone olun. Like atmayı da unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar. Burada olun.
Bize bakarak bay bay yapsana.
Ve bu oyunda çok eğlenceliydi. Sizlerden birazcık daha oynamak istiyorum. Ama şimdi videomuz bitti. Ben videosu çekerken de sizi çok seviyorum. Sizi, sizi de oynatayım. Siz de katılırsınız. Ben size izin vereyim. Hadi görüşürüz arkadaşlar.
Evet, Benan sizi de oynatacakmış arkadaşlar.